Çok değerli Kartal İlçe Örgütümüzü, misafirlerimizi, değerli basın mensuplarını, yerel seçim sonuçlarına göre Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci partisi olarak ağırlamaktan onur duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Parti olarak başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, İl Başkanımız Özgür Çelik olmak üzere tüm parti üst kurullarımızı, il ve ilçe yönetim kurullarımızı, mahalle birimlerimizi, gençlik ve kadın kollarımızı, sandık, okul ve kat sorumlularımızı, avukatlarımızı, aday adaylarımızı, meclis üyesi adaylarımızı özverili çalışmalarından dolayı kutluyor, saygıyla selamlıyorum. 100 yaşını devirmiş olan değişimin 100 yılı hedefiyle kısa zamanda toparlanarak gençleşen, dinamikleşen partimiz, Genel Başkanımızın önderliğinde tüm ülke sattığında halkımızın teveccühü ve milletimizin iradesiyle önemli bir zafer elde etmiş ve büyük bir sorumluluk almıştır. İnanıyorum ki bu sonuçlar memleketimizin gidişatına çok olumlu yansımalar ve katkılar yapacaktır. Daha da büyüyerek ilerleyecek olan bu kazanım en sonunda halkımızın iradesini tekrardan halka teslim edecek olan büyük bir zaferin habercisidir. Bizler de Kartal'ımızda ve İstanbul'da il başkanlığımız önderliğinde çalışmalarımızı hemen programlayarak sahaya ineceğiz. Herkesin bir umuda, bir uyanışa ihtiyacı var. Bu umudu örgütleyecek ve çok yakın zamanda muhakkak ki iktidar olacağız. Ve bu topluma nefes aldıracak halkçı politikaları hemen uygulamaya koyacağız. Öncelikle biz kendi içimizde iri ve diri olacağız. En büyük meselemiz partimize katkı sunabilme çabamız olacaktır. Bilinmelidir ki partimizin her bir neferi yine partimiz için mücadele edecek yol arkadaşlarıdır. Yol arkadaşlarımız ile yola devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan seçim kampanya süreci içerisinde aklı selimi elden bırakmayan öncelikle Kartal Kaymakamımız ve Kartal İlçe Teşkilatımıza, tüm siyasi parti başkan ve adaylarına, tüm adaylara göstermiş oldukları bu tavırdan dolayı teşekkür ediyorum. En nihayetinde iletişimde kalarak Kartal'ımıza en iyi hizmeti kazandırma noktasında bir fikir alışverişi içerisinde olmak ortak arzumuz olacaktır. En büyük mutluluğumuz da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun idealinde ve bizlere göstermiş olduğu ülke misyonumuza bir adım daha yaklaşabilmek olmuştur. Yılmadan, sıkılmadan, yorulmadan bu topraklar için mücadelemiz devam edecektir.
Tabii ki bugün ciddiyetle yürüttüğümüz seçim kampanya süreci ve sonrasında Kartal halkımızın iradesiyle tekrardan Kartal Belediye Başkanımız olan Sayın Gökhan Yüksel'e başarılar diliyorum.